Hint lokantalarında oluyor. Bak burası da Portekiz'i çağrıştırıyor.
Öyle.
Portekiz'e de git.
Öyle mi? <laughs> Ford. Güzel ya burası. Beğendim. Burada mı kalacağım ben şimdi? Benim... Yok. Benim şey nerede? Hostelin girişi.
Lan burası çıkmaz sokak.
Bir bakalım. Bura.
Sen de gezgin YouTuber'lar gibi takılacaksın öyle mi?
He.
Bundan sonra öyle ama sürekli şey yapman lazım.
Yapacak bir şey yok kanka. Aynen.
Edit medit.
Hallederiz ya. Edit bizim işimiz.
Var mı bilgisayar?
İşte ya.
Hmm. Ben getirmedim bilgisayarı. İyi ki de getirmemişim. Nerede lan?
Bilgisayarsız olmaz ya kanka.
Ya bu Asyalılar da çok güzel ya.
Aynen aynen.
Evet. Ya.
<laughs> Fena. İşte bak size bahsettiğim durumu arkadaş da bahsetti. Bu arada bu saç niye böyle oldu ya? Yani İstanbul bitik abi, bitik.
Hmm.
İstanbul bitik. Arkadaş Fethiye'liymiş bu arada. Fethiye'den buralara gelmiş gezmeye.
Aynen. <laughs>
Gidelim Fethiye bırakılır gelir mi şuraya?
Gelinir gelinir.
Gelinir mi?
Fethiye'de bırakılır, başka yerlerde bırakılır ama eninde sonunda yine Türkiye'ye döneceğiz yani, bu bir gerçek.
Değil mi?
Tamam, adresi aldım.